Bisküvili, krem şantili soğuk pasta. Çayın yahut kahvenin yanında bol çikolata soslu, yumuşacık, mutluluk veren bir pasta yemek ve sevdiklerinize ikram etmek ister misiniz? O halde bisküvi ve krem şantili pasta yapıyoruz. Bu pasta bundan sonraki spesiyalleriniz arasına girecek ve sizi kendine meftun edecek. Hemen yapımına başlayalım. Pasta için gerekli malzemeler: dört paket krem şanti, dört su bardağı süt, iki paket kakaolu bisküvi, bir su bardağı iri kırılmış ceviz, bir tane muz. Sosu için bir paket çikolata sosu, iki buçuk su bardağı süt. Pastanın yapımı. Geniş bir kaba krem şanti ve sütü koyun. Koyu bir kıvam kazanana kadar mikser ile karıştırın. İri kırılmış kakaolu bisküvilerinizi ekleyin ve harca karıştırın. Daha sonra ceviz kırıklarını ve küçük küçük doğramış olduğunuz muzu ekleyin. Dileğinize göre harcın içine çilek de ekleyebilirsiniz ya da muz miktarını arttırabilirsiniz. Damak zevkinize kalmış. Hazırlamış olduğunuz harcınız dolapta beklerken çikolata sosunu hazırlamaya başlayabiliriz. Küçük bir tencerenin içine çikolata sosunu koyun ve sütü ekleyin. Çikolata sosunu koyulaşıncaya kadar devamlı karıştırın. Pişen çikolata sosunu ocaktan alın ve soğumaya bırakın. Sosunuz soğuduktan sonra hazırlamış olduğunuz harcınızın üzerine sos ile kaplayın ve buzdolabında dinlendirin. Bisküvili krem şantili soğuk pastanız servise hazır. Afiyet olsun.